Psikopat yaktı gitti evi.
Gelme lan buraya! Gel buraya!
Ay! Yarabbim bir zorluk zorla alıyor insanoğlu sen. Yakmaya ne hak? Adam.
İşte güzel bir şey değil.
Karşı tarafta market var. Eşimle beraber alışverişten geçtik. Şu köprü üzeri dedik. Şu gördüğünüz köprü üzerinden. Yukarıda bir tane şahıs aşağı televizyonu attığını gördük. Daha sonra kapıyı falan sert bir şekilde vurdu. İçeride küfrediyordu ama kimi küfrettiğini bilmiyoruz tabii. Biz de hemen şu apartmanda oturuyoruz. Aşağı sandalyeler falan atmaya başladı. Hemen altındaki duman tutan yerin altındaki, yanan yerin altındaki bir bayan çıktı. Onlar da içeriye girmeye çalışıyor. Biz içeri işaret ettik eşimle beraber. Dedik ki yukarıya bakın, yukarıya. Çünkü yukarıdan şahıslar patır kütür sesler geliyordu. İşaret ettik şeyi arayın, polisi arayın diyerekten. O sırada içeriden duman da çıkmaya başladı zaten. Kadın hemen bir beyefendiyle bir bayan işaret ettik. Onlar tamam derler, telefon ediyoruz dediler. Ondan sonra adam patır kütür yine aşağı bir şeyler atmaya başladı. Kapı camları falan kırıldı. Daha sonra adam küfrederek yine aşağı indi. Bina sakinlerine küfreder gibi bir şey vardı. Daha sonra kapıyı, pencere, dış kapıyı da aynı şekilde vurdu. Biz hemen bu yan bahçedeyiz zaten. Buradan sonra çıkarak yürüdü gitti. Şimdi şöyle bir şey var. Cinnet getirmiş gibi bir hali vardı tabii. Yani aklı başına birinin öyle bir şey yapması mümkün değil. Yani bayağı sinirli bir hal ve davranışlar vardı. Düzgün bir davranış yoktu zaten. Hatta biz bir iki müdahale edelim falan gibi bir düşündük. Şahıs küfrediyordu sürekli. Dedik yani elinde elinde bir şeyler vardır. Sağa sola saldırır diyerekten fazla da bir şey yapamadık yani. Daha sonra itfaiye geldi yani. Biz şu apartmanda oturuyoruz. Biz herhangi bir şey duymadık ama alttakiler işte bir şeylerden bahsediyorlar ama net bir şey de bilmiyoruz şimdi tabii ki. Daha öncesinde bilemiyoruz yani.
İçeri girdiğimizde Veysel kafasının içinde oda patlar.